Ergenlik dönemini sıkıntısız atlatmak mümkün. Bunun temelleri daha çocuğunuz doğduğu andan itibaren onunla kurduğunuz bağ ve iletişime dayanıyor. Eğer siz çocuğunuzla doğduğu andan itibaren güçlü bir bağ kurduysanız, onunla her zaman açık ve samimi bir iletişiminiz varsa, çocuğunuzu değerli hissettirdiyseniz, ergenlik dönemi geldiğinde de çocuğunuz size kendini kapatmayacaktır. Çünkü öncesinde sizinle her zaman açık bir şekilde iletişim kurmuş, duygularını, düşüncelerini sizinle paylaşabilmiş, kararlarına değer verilmiş bu çocuklar ergenlik dönemi geldiğinde de ve sonrasında da sizinle paylaşıma devam edecektir. Ama eğer siz çocuğunuzu küçük diye düşüncelerine değer vermediyseniz, onu hep susturmuş ve bir kenara atmışsanız, kararlarına saygı duymadıysanız, zaman zaman onun fikirlerine ve kararlarına da ihtiyaç duyup başvurmadıysanız, ergenlik döneminde çocuğunuz kendini size kapatacak. İçe dönük ve sizden uzak bir çocuk haline gelecek. O yüzden sizlere tavsiyem, çocuğunuz daha doğduğu andan itibaren onunla güçlü bir bağ kurmanız, iletişiminizi her zaman açık ve samimi bir şekilde yürütmeniz, çocuğunuza değer verdiğinizi, onu sevdiğinizi, kararlarına, düşüncelerine önem verdiğinizi göstererek büyütmeniz. O zaman ergenlik dönemi de dahil hiçbir dönemden korkmanıza gerek yok. Bunu yaşamış bir anne olarak söylüyorum. Her zaman çocuğumla açık bir iletişim kurmaya çalıştım. Onun düşüncelerine, fikirlerine, duygularına hep önem verdim. Her zaman her konuda konuşabildik ve tartışabildik. Ergenlik dönemi de dahil öncesi ve sonrasında her dönemi çok rahat atlattığımızı gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Şu anda da oğlum 27 yaşında ve biz hala her konuda konuşabiliyoruz ve her konuda tartışabiliyoruz. İşin sırrı şudur ki çocuklarımızla kurduğumuz küçük yaşlardan itibaren güçlü bir bağ ve iletişime sahipsek çocuğumuz bizi güvenli bir liman olarak algılar ve her zaman size açık ve samimi olur.